Arkadaşlar herkese selam. Yeni videom ve kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz bir platform Eldog'la sizlerle birlikteyim. Sitenin linki açıklama kısmında ve yorumda olacaktır. Oradan kolaylıkla siteye ulaşabilirsiniz. Siteyi bilenler için ve bilmeyenler için tekrardan bir tanıtmak istiyorum. Site bir mining, miner programı gibi işliyor arkadaşlar. Ben çekim yaptım, yatırım yaptım. Onlardan bahsedeyim hemen sizlere. Bakın önce çekimlerimi göstereyim. 51, 52, 53, 85, 61. Yani toplamda 2, 4, 5 kere çekim yapmışım ve yatırımım sadece 100. Yani ben ikinci çekimimde yatırımımı çıkardım. Son 3 çekimleri de kârdayım. Bir karımızı hesaplayalım. Burada kaç yapıyor? Aşağı yukarı 200. 190 küsür gibi bir şey yapıyor. Kar ettim ben siteye ayın kaçında girdim. Hemen onu da göstereyim. Siteye girdiğimde ayın 13'ü burada bana 25 MH'lık bir kazım gücü vermiş. Ben nasıl bu kadar kazım gücüne ulaştım peki? Bakın şu an 436.9 MH'de kazım yapıyorum ben. Yani ben şurada yazmıştım duruyorsa eğer, bakın ben 1614 Dogecoin yatırmış gibi kazım yapıyorum şu an. Fakat sadece 100 Dogecoin yatırdım. Peki ben bunu nasıl elde ettim ve siz bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Bu çok önemli. Hemen sizlere söylüyorum. Bakın şundan da bahsedeyim hemen konu geçmeden. 58 Dogecoin günlük çıkarıyorum ve haftada 411 Dogecoin çıkarıyorum. Bu şu an 51 oldu, aslında çekebilirim fakat ben biraz riske gireceğim. Burayı toplu çekmek istiyorum çünkü onu da bir video haline dökeceğim. İnşallah site ben çekene kadar açık kalır. Kazandığımızda gitmez diyelim arkadaşlar. Siteye cüzdan adresinizi kayıt alıyorsunuz. Bunları zaten size söylememe gerek yok. Siz de işin piri oldunuz. <laughs> Herkes bu işte artık. Bakın 121 adet referansım var benim. Şu da çok önemli. Şunu da söyleyeyim. Benim 300 küsur falan referansım var. Diğerleri silindi. Siteye 24 saat giriş yapmazsanız, bu yatırım yapmayanlar için geçerli. Yatırım yapmamışsanız ve siteye 24 saatte giriş yapmamışsanız sizin tüm kazımlarınız gidiyor. Üyeliğiniz siliniyor. Tekrar Dogecoin cüzdan adresinizle üye olmanız gerekiyor. Sitenin böyle bir şartı var. Yatırım yapmayan, sadece referanslarla kazım yapan veya kendi verdiği sitenin 25 MH ile kazım yapanlardan böyle bir zorunluluk koşmuş o arkadaşlara. Referansınız çoksa ve para kazanabiliyorsanız eğer bence 24 saatte bir girin derim ben size arkadaşlar. Siteye kayıt olduktan sonra dediğim gibi bu tarzda, yani bu işlerle uğraşan arkadaşlarınız siteye siz kendi şurada gördüğünüz, bakın sağ tarafta çıkıyor referans bilgileriniz. Mobilden giriş yapıyorsanız da eğer en alt kısımda sayfayı kaydıra kaydıra altta referans bilgileri çıkıyor. Siz sitenin açık kalmasına gerek yok. Dediğim gibi yatırım yapmadıysanız 24 saatte bir girmeniz yeterli. Yaptıysanız ne zaman çekeceksiniz o zaman girin site. Kaç gün oldu?
Ben 13'ünde girdim. Bugün gördüğünüz gibi 25'i 12 gündür çalışıyor şu an site. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir 10 gün daha çalışsa benim için güzel olur. Şu an zaten kârdayım. Bir sıkıntım yok siteyle. Yatırdığımı aldım. Yatırdığımdan çok daha fazlasını aldım hatta. Yatırdığımın kaç katını almışım ona da bir bakalım. 100 yatırdık. Şuraya 156 yapıyor. 260'tı 320. 3.2 katını almışım neredeyse. Tam hesaplamadım. Küsuratlara bakmadım. Yatırdığımın 3.2'sini almışım. 12 günde sadece 100 Dogecoin yatırarak arkadaşlar. Bakın siz 100 Dogecoin ile başlarsanız hemen şuraya yazın. 100 Dogecoin'e size 27 MHP hız verecek. Sitenin kendi hızı da size verdiği 25 MH, toplamda 52 MHP gücünüz olacak. Onunla da totalde 7 Dogecoin çıkarabileceksiniz günlük. Gördüğünüz gibi ben günlük 58 miydi yanlış hatırlamıyorsam. 58 çıkarıyorum. Referans burada çok önemli arkadaşlar. Bu tarzda siteleri biliyorsunuz risklidir. Yatırım yapmanızı tavsiye edilmez. Kimse de etmez. Ben de etmem. Ben paramı çekmeye yakın bir 100 Dogecoin yatırdım. Çünkü yatırım yapmadan kazanç çekemiyoruz siteden. İşte referanslarla biraz biriktirdim 40'a kadar falan. Ondan sonra çekmek için bir 100 yatırdım. Aynı gün 50 çektim. 2 gün ya da 3, 2,5 gün sonra da kalan 50'yi çektim. Sonrası full kar zaten biliyorsunuz. Sizlerle de paylaşıyorum bu tarzda videoları. Benim diyeceklerim bu kadar.
Bu tarzda videolar için beni takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.